Var. Andımıza geçeceğiz ama e, siz biraz önce
Evet. Andımız sureti katiyede milliyetçilik, şovenizm falan hiç alakası yoktur.
bugünün koşullarında olur.
Vatandaş Türklüğü etrafında çocukların sabahleyin yemek duası gibi yaptıkları laik bir duadır. Türk'üm, doğruyum, çalışkanım, yasam şu. Büyüklerimi saymak, küçüklerimi sevmek falan.
Kaldırılması doğru mu oldu sizce?
Niye kaldırılıyor? Niye böyle işlerle uğraşıyor? Bu provokasyondur. Ben size bunu söyleyeyim. Açıkça provokasyondur. Çok açıkça provokasyondur. Ve ve ben Türk milletinin, ben Türk milletinin hakikaten bazıları çok uyuşuk diyor ama olgun bir millet olduğunu düşünüyorum. Yapın da öyle bir şey bakalım Fransa'da falan ne olur?
Benzer ülkelerde de, farklı ülkelerde de andımız var.
Git yapsana işte mesela Yunanistan'da bunun gibi bir şey yap da göreyim seni. Avrupa Birliği üyesi. Fransa'da yap göreyim mesela. Bunlar olmayacak şeylerdir.
Onlarda da andımız var mı?
Andımız yok, ona benzer neler var, ne antlar kalır geride yani. Böyle yaşıyor o toplumlar. Tabii onların da tasfiye muhtaç. Andımız sureti katiyede milliyetçi, şoven falan bir ant değildir. Hiçbir ırkı hedeflemez. Böyle şeyden rahatsız olmanın hiçbir anlamı yoktur. Çoluk çocuğun sabahleyin söylediği bir şeydir. Ortaokulda değil bu, söylenmez. Ve bunlara girmek doğrudan doğruya oyalamadır, provokasyondur. Doğru şeyler değildir. Huzura müteallik bir mesele hiç değildir. Onu söyleyeyim size.
Buyurun.